La Femme, Parizyen La Femme. Gizli güzellik.
Son 12 ayda Vakıfbank sürekli gelişme ve atılım içinde. Vakıfbank'ın krediler toplamı 12 ayda 1 trilyon 933 milyar liraya, mevduatı 12 ayda 1 trilyon 583 milyar liraya, sermayesi 12 ayda 250 milyar liraya, karı da 11 ayda 150 milyar liraya ulaşmıştır. Vakıfbank hızla Türk bankacılığının doruklarına yükseliyor.
Halley, yepyeni bir tat. Halley, çikolatayla bisküvi arasında gizli bir lezzet. Halley, hayatınızdaki tatlı yenilik. Ülker'den.
Tan'dan 15 kişilik süper minibüs. Tan veriyor, tam veriyor. Sadece 10 kupona minibüs. Sadece 10 kupona. Bu minibüsü kaçırmayın. Yarın mutlaka Tan alın. Tan gene 200 lira.
Bizim evde herkesin gözü yerde. Yeni evimize koyunlu seçtik. Bu yolluk koridoru çok açtı. Ben odama kilim deseni seçtim. Koyunlu'nun yatak odası takımlarını görmelisiniz. Salondakiler annemle babamın zevki. Bebeği Koyunlu'da çok güzel uyuyormuş. Abim, bir tek onun gözü dışarıda.
Koyunlu, her evin mutluluğu.
Fax. Fax, yeni tıraş kreminiz beyler. Biz hanımlar Fax'la. Fax'la tıraş olmanızı istiyoruz. Tıraş kreminizi biz hanımlar seçtik. Kokusuna siz karar verin.
Normal, limonlu, mentollü. Fax tıraş kremi. Diri, dipdiri.
Kalebodur çok boyutludur. 33'e 33 kalebodur, salonda, terasta, balkonda yıllarca durur. 10'a 20 kalebodur, havuzda, banyoda, mutfakta mükemmel durur. 15'e 20 kalebodur, mutfakta, salonda, koridorda şık durur. 20'ye 20 kalebodur, kalebodur çok boyutludur. Kalebodur, seramik budur.
Lavaş kiri, lavaş kiri, yumuşacık kaymak gibi lavaş kiri. Herkesin peyniri, besleyici lezzetli lavaş kiri, lavaş kiri.
İstanbullular, bu numarayı not edin. Yaş günlerinde, toplantılarınızda Panda Pasta. Bugün arayın, yarın evinize gelsin.
Yüksek performans, ileri teknoloji, mükemmel kavrayış. İşte oynar başlıklı Gilette Contour. Jilet teknolojisinden mükemmel tıraş sistemi. Gilette Contour iki bıçaklı oynar başlıklıdır. Yüzünüzün kıvrımlarına tam temas eder. Gilette Contour, tıraşta uluslararası kalite.
Milliyet 38 yıldan beri aynı ilkeleri koruyor.
Bir gazetenin yayın politikası siyasi etki ve maddi çıkarlara göre değişmemelidir.
Bir yazarın sorumluluğu sadece okurlarına karşı olmalıdır.
Gazete olayları abartmamalı, çarpıtmamalıdır.
Duyduğunu değil, doğruladığını yazmalı. İçte ve dışta saygın olmalıdır.
Yazılı çizili eleştirilerini doğrudan yana yapmalıdır.
Milliyet bu ilkelere bağlılığıyla tam 38 yıldır Cumhuriyetimizin bütün kurumlarında etkinliğini korumuştur.
Milliyet bu nedenle saygın bir gazetedir.
Milliyet, siz okurlarından aldığı güçle yıllarca basında güven olarak kalacaktır.
Uluslararası iş ilişkileri, dünya pazarları, değişen diller, değişen paralar, farklı teamüller, farklı düzenlemeler. Uluslararası iş ilişkilerinizde ileri teknolojiyi, deneyimli, uzman bir ekibi, Esbank'ı yanınıza alın. 61 yaşında, Esbank, tedbirli ve kararlı.
Beyaz peynir Taciroğlu. Tulum peyniri Taciroğlu. Taciroğlu. Peyniri bilenler, peyniri seçenler için.
Yeni yılda yepyeni bir fotoroman, yine Hürriyet'ten. Çalınan Hatıralar. Ünlü bir şarkıcı, bu güzel kadına aşık bir hırsız ve peşinde bir polis şefi. Ayşegül Aldinç, Yaşar Alptekin ve Fikret Hakan. Çalınan Hatıralar, 1 Ocak pazardan itibaren Hürriyet'te. Hürriyet, büyük gazete.
Ziraatimiz 125 yaşında.
125 yıllık güçlü dost. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası.
Teflon 2'ye hiçbir şey yapışmaz. Uzun ömürlüdür, kolay temizlenir. Teflon 2 için mavi etiketli Cem'i seçin.
Cem, mutfağınızdaki kolaylık.